Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gözleme yapacağız. Bizim işleme dediğimiz yani. 4 bardak un kullanıyorum, 4 su bardağı ve 1,5 maya ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı kuru maya ve 1 tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum arkadaşlar. Suyu ölçmedim ama ılık su kullandım ki daha çabuk gelmesi için. Sıcak yere de koyabilirsiniz yoğurduktan sonra. İlk başta bu şekilde elimle kaşıkla karıştırdım. Daha sonra da anneme verdim. Annem güzelce yoğurdu. Yaklaşık 2 saate yakın geldi arkadaşlar. Ben üzerini falan örtmedim. Sadece tezgahta ağzı kapalı bir şekilde kaldı. Ama siz bu işte fırına koyanlar oluyor. Bir örtüye saranlar oluyor. Öyle yaparsanız daha kısa sürede mayalanacaktır hamurunuz. Ben iç olarak zaten onları da çektim. Patlıcanlı ve patatesli iç hazırladık. Annem kendine sonradan domatesli hazırladı ama orayı çekmedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patlıcanlı içimi hazırlıyorum. Bir patlıcan kullandım. Bir patlıcan bile biraz fazla geldi. Benim patlıcanım büyükmüş. Yarım domates kabuğunu soydum ve biber kullandım. Tatlı biber. Çok az da bir soğan ilave ettim. Soğan ilave etmeseniz de olur. Ama ben sevdiğim için koydum. Böyle küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. İlk önce ince ince doğradıktan sonra onları da böyle küp küp minik minik doğruyorum. Zaten pişince de biliyorsunuz bunlar küçülüyor bayağı bir. Biberleri de aynı şekilde ve domatesi de aynı şekilde doğradıktan sonra ilk önce soğanı, biberi, daha sonra salça ilave ediyorum çok az. Daha sonra patlıcanımı ve en sonunda da domatesi ilave ediyorum. Domatesi yarım kullandım, kabuğunu soyup. Baharat olarak da pul biber, karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Ve tuz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, gözlemelerimizi pişirmeye geçtik. Ben tavada, yani ocakta yapıyorum. Elektrikli sacımız vardı ama onu kullanmak istemedim. Zaten 6 taneydi. O yüzden tavada pişirmeyi tercih ettim. Ben dışlarına margarin sürüyorum. Sürerek pişiriyorum gördüğünüz gibi. Daha güzel kızarmasını sağlıyor bu şekilde. İçlerine de sıvı yağ koydum. Kavururken de malzemeleri sıvı yağ ile kavurmuştum. Dışlarına da margarin kullanıyorum. Siz isterseniz bu margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gözlemelerim hazır. Umarım videomu da yemeği de çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrardan hatırlatayım, abone olmak ve beğenmek tamamen ücretsizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.